Hoş gelmişsin kardeşim, sana tabi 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 yaparız hemen hemen. Dur sana şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar hoş gelmişsin. Adamı dik dayı ya. Bu güzellikle berber oluyoruz. Bak şöyle alacağız adamı keseceğiz. Kardeşim benim, sakin ol sen. Şöyle dipten girek dayı, bak şöyle bak. Zaten olsa dedeme de yaparım bunu. Şöyle ne istiyorsun kardeşim sen? Şöyle bir şey mi istiyorsun? Yapalım hemen ya, ne gerek var? Bir de şöyle bir şey yapalım dayı. Daha güzel şekil göster. Daha güzel oldu bak, daha güzel bak. Kimse de göremezsin. Ne yapacağız? Kurutacak mıyız senin saçını? Şöyle bir şey. Of, fena. Hoş geldin kardeşim benim. Ben yapabilir miyim sana bir? Böyle yapalım bir şeyler sana. Şöyle bir şey istiyorsun galiba sen. Kesik kesik yok yok. Bak şöyle alıyorum kardeşim benim. Oh mis. Az kaldı lan dur. Oğlum ne güzel oldu ama ya. Başka ne yapacağız kardeşim ya? Güzel güzel ben. Bu sefer düzgün yapacağım yani. Büyük. Ee, bu, bu görmeyi ver, bunu görmeyi ver. Sana söyleyeyim mi? Bu bu ortadaki net. Of. Ay, aga bizim bir tane daha saç oyunumuz var. Bir de ona geçelim. Evet, berber deyince aklınıza bu oyun gelecek aga. Bu abimizi seçtim ben. Saçını şimdi ben bunu keseceğim kardeşim benim. Ama bu biraz şöyle keselim kanka ya, uzatmış. Şöyle bir şekil. Beni anladın sen. Kanka fena oldu ya. Aga ön tarafı böyle, yan tarafı da niye böyle lan bu? Daha gitmesi lazımdı aslında, biliyor musun? Bak şöyle. Kanka yan tarafı da bak böyle oldu. Bence güzel oldu. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olun. Like, bye.